Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Kasım ayı Aslan Burcu. <coughs> Pardon, çok özür dilerim, yine öksürük tuttu ta kahve falının başında. Kasım ayı Aslan Burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım aslanlara ne gibi yorumlarda bulunacağız Kasım ayı için. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız hazırlanan videolar yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Özel danışmanlık isteyen arkadaşlar olursa Fincanın Sesi on bir Instagram hesabı bana aittir. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu fincanın, pardon bu fincanın diyorum ya, bu videonun alt kısmına Fincanın Sesi on bir Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak D M yolundan bana ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi falımıza başlayalım. Bir de telefonumuz durursa kamera. Evet, sabitleyelim düşmesin. Bakalım aslan burçlarını neler bekleyecek. Bir güneş görüyorum burada Kasım ayı sonunda, ona sonradan gelelim. Kasım ayı başında hemen böyle baş tarafta bir ağaç çıkmış arkadaşlar. Ay şöyle ekrana getireyim. Bir ağaç çıkmış. Ee, yani bir muradınız, bir dileğiniz, bir şey olacak. İstediğiniz bir şey olacak Kasım başında arkadaşlar. Sancılı bir süreçten mi geçtiniz ya da oluşumu biraz sancılı da olabilir. E, çünkü bayağı bir karamsarlık çökmüş gibi içinize ya. Bu karamsarlık ne? Evet, Kasım başı karamsar olabilirsiniz. Yani birçok şey olmayacak diye düşünüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ama o karamsarlığınız üstünü örtmüş olacak olaylar arkadaşlar. Yani güzel şeyler gözüküyor. Bir araba gözüküyor. Araba mı alacaksınız? Araba mı satacaksınız? E, alım satım işlemi olabilir. Ayrıca araba birçok zorluğun üstesinden geleceğiniz, kolaylıklar elde edeceğiniz anlamına da gelir arkadaşlar. Zorluk içerisinde olabilirsiniz. Bayağı zorlanacak olabilirsiniz. Zorlanıyor olabilirsiniz. Zorlu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ama böyle bir süreç içerisinde kolaylıklar da sizi bulacak diyebilirim. Çünkü araba var. Hani alım satım gibi bir durum yoksa kolaylıktır ve bu sıkıntının içerisinde araba çıktığı için de sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız ve o sıkıntılarınızı atacağınız bir kolaylık, rahatlık elinize geçecek demek. Ee, burada timsah gibi bir şey var, yılan gibi arkadaşlar, bir düşman var, dikkat edin, şu anda böyle izliyor, ee, gözetliyor diyeyim, bakıyor.
Ee, bir tane burada geyiğe benzeyen bir hayvan var. Böyle umudunuzu kestiğiniz bir anda bir umut yeşerecek. Yani bitti dediğiniz bir şey yeniden olacak diyeyim. Öyle söyleyeyim. Öyle bir şey var. Şans, kısmet, bir fırsat var. T harfi var. T harfi birkaç tane çıkmış. İsmin içinde T harfi olan birinden haber gelebilir. E harfleri de çok çıkmış. Bunlar iki kişi olabilir, bir kişi de olabilir arkadaşlar. E ve T harfi olan ya bir kişi ya iki kişi isminde haberler gelecek bunlardan ama temiz olduğu için temiz haberler. Yani sizi aydınlatacak, sıkıntınızı, sıkıntınızı aşacağınız güzel haberler olabilir. Bazı şeyler ters dönmüş e, ama bunların hepsi aydınlık gibi gözüküyor. Yani en, en başta demeyeyim de bundan önce e, hayatınızda bazı şeyler ters döndüyse, birçok şey e, sorun yaşadıysanız bunlar aslında sizin lehinize olmuş. Aslında daha güzel kapıların karşınıza çıkmasına, açılmasına vesile olmuş diyeyim. Yani hayırlı olmuş. Üzülmeyin yani, onu söylemeye getiriyorum arkadaşlar. Çünkü güneş doğuyor. Evet, fincanın falın başında gördüğüm güneş. Bir güneş doğuyor. Ee, yani artık o sıkıntılardan, üzüntüden, stresten kurtuluyorsunuz. Kasım sonuna dikkat, e, güzel olarak dikkat arkadaşlar. E, çünkü aydınlanıyorsunuz, güneş doğuyor, büyük bir fırsat. Çok güzel bir şey görüyorum ben burada, o güneş doğması onun anlamına gelir. Güzel bir şey var arkadaşlar. Çok güzel bir şey ama düşmana dikkat. Gerçi o düşman pek etkisiz kalacak. Çünkü karşıdan izliyor. Yani güzel şeyler olacak hayatınızda. Ve düşman yalnızca izleyecek. Endişelenmeyin derim. Evet, şimdi sıkıntınız var. İç sıkıntınız niye bu kadar fazla? Evet, burada da araba var arkadaşlar. Yani şurada belli belirsiz görüyorsanız ben görüyorum. Siz görüyor musunuz bilmiyorum. Hane içinde bir araba çıkmış. Hatta jip gibi çıkmış. Böyle kamyonlar olur ya büyük. Arazi araçları diyeyim, kamyon demeyeyim. Öyle araba gibi çıkmış önü. Ee, sıkıntı da zaten çoğu gitti. İndi yani hane dışına çıktı. Aydınlanıyorsunuz, rahatlıyorsunuz. Ee, büyük bir kolaylık, arabanın çok büyük çıkması büyük bir kolaylık elde edeceksiniz demek. Bir yorum olarak bunu söyleyebilirim. Araba satımı, alımı durumu yoksa bu bir kolaylıktır arkadaşlar. Tüm sıkıntılarınızdan kurtulacağınız çok Güzel günler diyeyim karşınıza gelecek, yaşayacaksınız. Zaten aydınlanıyorsunuz da. Sıkıntılar gidiyor, atıyorsunuz sıkıntıyı. Burada bir balık var. Bakın burada ağzı da var. Üstelik şuradaki balığa da benziyor yine balığın kuyruğu. Güzel kısmetler de geliyor. Yani sıkıntı olarak gördüğünüz şeylerde kısmetler de var. Büyük gözüküyor. Taşınma da olabilir arkadaşlar bu. Kasım sonunda bir taşınabilirsiniz de. E, bir taşınma durumu olabilir ama toplu eşya alımı da olabilir. Toplu bir şeyler var. Ya taşınıyorsunuz ya toplu bir alım yapacaksınız. Kalabalık var. Hane dışından geliyor, çıkmış. Uzaktan gelenler olabilir. E, şehir dışı, ülke dışı gibi olabilir. E, bir artı işareti çıkmış. E, küstüğünüz biri var mı? Uzağa gitmiş. Yine şehir dışı, ülke dışında küs olduğunuz biri var mı arkadaşlar? Birine bir bayan olarak gözüküyor. Küs gibi duruyorsunuz. Yani küssünüz ama artı işareti çıkmış. Bu da ileriki günlerde barışacağınız anlamına geliyor. Kasım sonuna doğru barışabilirsiniz. Telefon görüşmeleri çıkmış. Güzel telefon görüşmeleri var. Temiz yani. Dedikodular var ama bu dedikodular kulağınıza gelmeyebilir arkadaşlar. Şimdi dilek yapacaktım ama hiçbir damla yok. Su çıkmamış. Bir tutalım bakalım, damla çık- Evet, çıktı. Evet, siz odaklanın arkadaşlar. Çabuk olalım, odaklanalım, düşünelim. Damlatmadan çevireceğim. Odaklanın. Çeviriyorum. İki tane dilek mi dilediniz? İki dilek mi, iki niyet mi geçirdiniz arkadaşlar? Biri önce olmayacak gibi, böyle bir terslenecek gibi. Ee, diğeri oluyor ama ikisi de diğeri e, direkt oluyor. Yani direkt oluyor derken olacak sorun çıkmadan ama yavaş yavaş. E, diğeri de önce olmayacak gibi, e, sonradan bir olur aşamasına gelecek. Biraz telve çok olduğu için akması çok yavaş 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 olacak. Bunlar için e, sabretmeniz gerekebilir o arkadaşlar, onu söyleyeyim. Biraz sabır diyorum. Ama iki niyetiniz de olacak olarak gözüktü. İlki, bir tanesi daha doğrusu ilki derken bir tanesi olmayabilir, yani olmayabilir derken ilk başta bir aksilik olabilir, onu söyleyeyim. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.